Merhaba arkadaşlar, bugün ilk videom, videom ve bugün Hot Wheels incelemesi yapacağız. İlk videom Hot Wheels incelemesi olacak. İlk olarak burada Bumblebee, sonra da burada Hızlı ve Öfkeli'deki olan Aston Martin'i yapacağız. İlk olarak, ilk olarak e, Bumblebee'den başlayalım. Tık tık. Bir dakika. Araba cidden güzel. Önünde şeyin şu Mega e, Megatron oluyor galiba. Onun logosu var. Aynaları e, önünde böyle bir şey var. Arkasında küçük bir Hot Wheels yazısı yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ve far detayları da güzel. Arabanın en güzel yanı arabanın altında Bumblebee'nin yüzü var. Ve bu arabanın altı demir arkadaşlar. Ve e, camları da açık. Ve arkadaşlar bu e, gördüğünüz gibi iki yüz elli tane üretilmiş bir araba ve benimki yüz seksen beşinci araba. Burada da yani arkadaşlar bir de şöyle demek istiyorum. Mesela bakın arabada şu yerleri ve şu, ayna yerleri varken e, burada mesela yok mesela. Zaten bu Hot Wheels'in çoğunluğunda var. Ayna detayı ve şuradaki e, şu üstündeki şey mesela yok bakın. Şuradaki şey yok. Şimdi gelin ee, zaten burada en güzel, bence en güzel olacaklar şu arkaya, bir dakika, arkaya güzel olacak. Bu seri e, güzel bir seri. Hızlı ve Öfkeli'nin yeni serisi bu. Yani yeni çıkmış e, seri. Bunda e, siz okuyamıyorsunuz büyük ihtimal. Ben sizin yerine. Honda Zizou var. E, Aston Martin iki bin beş Aston Martin sıfır sıfır seksen dokuz, bin dokuz yüz altmış altı Ford dört yüz yirmi yedi Fairlane, e, on dokuz yüz yetmiş Chevy Camaro, e, iki bin yirmi iki DeLorean Alpas. Eğer yanlış okuduysam yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman tık tık. Yine açması çok zor ya. Allah. Talihsiz bir olay. İlk olarak arabaların jantlarına ben aşık oldum. Rengi de çok güzel. Bak arabaların normal zaten gümüş seri bu arkadaşlar. Bu gümüş seri olunca biraz pahalı oluyor tabii de. Yani iki yüz elli civarı bir şey işte burada yazıyor arkadaşlar. iki yüz elli lira. İlk olarak ee, içi simsiyah ve aşağısı boş. Detaylar şuradaki detaylar dışında. Ön detayları güzel. Ee, şeyde lambalarını yapmışlar. Far detaylarını yapmışlar. Arka far detaylarını yapmışlar ama markaları ve e, buraya şey cam koymamışlar.
Bence açıkçası ee, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bence güzel bir e, alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Herkese bay bay. İlk videom. Abone ve like atmayı ve yorum atmayı ve paylaşmayı dört tane oldu yapmayı unutmayın. Lütfen yapın. Lütfen.